Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbaptan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, menfaat-i maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler. Hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikat-ı ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek niyetiyle onların hacat-ı maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez, belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisan-ı hal ile dahi istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası zedelenir. Hem وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا ayetinin nehyine yanaşır, ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefsi emmare hodgamlık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır, ihlası zedelenir, hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehli hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder. Her neyse, bu hamur çok su götürür. Kısa kesip yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası ve samimi ittifakı kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birinci misal, ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için hatta bir kısım ehli siyaset ve hayat-ı içtimaiye-i beşeriyenin mühim amilleri ve komiteleri iştirak-ı emval düsturunu kendilerine rehber etmişler. Bütün suistimalat ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet, bir menfaat elde ediyorlar. Halbuki iştirak-ı emvalin çok zararlarıyla beraber iştirakle mahiyeti değişmez. Her birisi umuma gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir. Fakat istifade edemez.
Her neyse, bu iştirak-ı emval düsturu amal-i uhreviyeye girse, zararsız, azim menfaate medardır. Çünkü bütün emval, o iştirak eden her bir ferdin eline tamamen geçmesinin sırrını taşıyor. Çünkü nasıl ki dört beş adamdan iştirak niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar. Her biri tam bir lambaya malik oluyor. O iştirak edenlerin her birinin bir duvarda büyük bir aynesi varsa, her birinin noksansız, parçalanmadan birer lamba oda ile beraber aynesine girer. Aynen öyle de enval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüd ve sırrı ittihad ile teşrikül mesai, o iştirak-ı amalden hasıl olan umum yekun ve umum nur, her birinin defteri amaline bir tamamiha gireceği ehli hakikat mabeyninde meşhud ve vakidir ve vüs'at-i rahmet ve kerem-i ilahinin muktezasıdır. İşte ey kardeşlerim, sizleri inşallah menfaat-i maddiye rekabete sevk etmeyecek. Fakat menfaat-i uhreviye noktasında bir kısım ehli tarikat aldandıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi, cüz'i bir sevap nerede? Mezkûr misal hükmündeki iştirak-ı amal noktasında tezahür eden sevap ve nur nerede? İkinci misal, ehli sanat, netice-i sanatı ziyade kazanmak için iştirak-ı sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyorlar. Hatta dikiş iğneleri yapan on adam ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın her günde yalnız üç iğne, o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikül mesai düsturuyla on adam birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yandırıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sivriltir ve hakeza. Her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işini görmüş. Sonra o teşrik-i mesai ve taksimi amal düsturuyla olan sanatın semeresini taksim etmişler. Her birisine bir günde üç iğneye bedel üç yüz iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrik-i mesaiye sevk etmek için dillerinde destan olmuştur. İşte ey kardeşlerim, Madem umuru dünyeviyede, kesif maddelerde böyle ittihad, ittifak ile neticeler, böyle azim, yekûn faideler verir, acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi ve inkısama muhtaç olmayarak ve fazl-ı ilahi ile her birisinin ayinesine umum nur inikas etmek ve her biri umumun kazandığı misil sevaba malik olmak ne kadar büyük bir kâr olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim kâr rekabetle ve ihlassızlık ile kaçırılmaz.